Yeni nesil ikinci testimizin çözümüyle birlikteyiz. Hemen başlayalım. bir. Aşağıdaki tabloda bazı kavramlar ve bu kavramlarla ilgili açıklamalar verilmiştir. Buna göre verilen kavramlarla ilgili aşağıdakilerden hangisi söylenebilir diye bize soruyor. Şimdi bakalım K'da bir canlının habitatında daha iyi hayatta kalması ve bu bir adaptasyondur. L aynı tür içerisinde farklı özelliklere sahip canlıların bulunması, bu varyasyon yani tür içi çeşitliliktir. M değişen ortam koşullarından dolayı canlıların gen işleyişinde meydana gelen değişimler, sadece işleyişte meydana gelen değişim modifikasyon. Canlıların üreme hayatta kalma şansının fazla olması şansını arttıran mutasyonlardır diyor. E, o zaman bu da bir adaptasyondur. Çünkü üreme ve hayatta kalma şansını arttırıyorsa bunlara biz adaptasyon diyoruz. Hemen bakalım şıklara. L doğal seçilimdir demiş. E, L'de bir doğal seçilim yok. Yani burada güçlü olan yaşıyor, ortama uyum sağlayabilen yaşıyor, uyum sağlayamayan ölüyor tarzında bir ifade yok. Sadece burada tür içerisinde çeşitliliğin, varyasyonun olduğunu söylüyor. Gitti. K ve N aynı kavramı ifade etmektedir diyor. K ve N ikisine de biz adaptasyon demiştik. Doğru. Cevabı bulduk ama emin olalım. M sincapların kış uykusuna yatması örnek verilebilir diyor. Şimdi e, sincapların kış uykusuna yatması bir modifikasyon olayı değildir. Buna bir örnek verilemez bu. Bu da gitti. D, e, N'ye tek yumurta ikizlerinin iyi beslenen kardeşin diğer kardeşe göre kilolu olması örnek verilebilir diyor. E şimdi burada e, bir adaptasyon var. Burada bahsedilen olay bir modifikasyon. E, dolayısıyla bu buna örnek verilemez. Yani daha iyi beslendi, hayatta daha iyi kalır ya da daha çok ürer diye bir şey söyleyemezsin. Gitti. O zaman emin olduk. B şıkkı cevabımız. Geçelim. iki. Bir araştırmacı tek yumurta ikizi kedileri ve eşit sayıda beyaz, siyah ve gri fareleri kullanarak aşağıdaki deneyi yapıyor. Şimdi K ortamına beyaz zeminde bu fareleri koymuş. Beyaz zeminde siyahlar açık av halinde, diğerleri kamufle olmuşlar. Siyahlar avlanmış. L ortamında da bu sefer siyah zemine koymuş. Bu sefer e, siyah olan fareler kamufle oluyor. Diğerleri açık hedef haline geliyor ve diğerleri avlanıyor. Ve bu deneyle ilgili hangileri söylenebilir diye bize soruyor. K ortamında beyaz fareler daha iyi kamufle olmuşlardır diyor. Bakalım K ortamı beyazdı. Evet, bu doğru. L ortamında en iyi uyum sağlayan fareler siyah fare. Evet, ortam siyah olduğu için siyah fareler daha iyi uyum sağlıyor. Daha e, ortamda kamufle olabiliyorlar. <laughs> Bu da doğru. Pardon. üç. Gri fareler hem K hem de L ortamına uyum sağlamıştır. Şimdi gri farelere bakalım. İki ortamda da sayısında çok fazla bir azalma yok. O zaman bunu da doğru kabul edebilirim ben. Ne oldu cevap? D şıkkı oldu. Geçtik.
Memelilerin cinsiyetini belirleyen X ve Y kromozomlarıdır. Dişilerde X X kromozomları bulunurken erkek bireylerde ise X Y kromozom bulunmaktadır. Patiska kedileri siyah ve turuncu rengin bir arada bulunduğu eşsiz kürk rengine sahiptirler. Patiska ismini renklerinden dolayı almışlardır. Bu kedilerin yaklaşık yüzde doksan dokuz nokta dokuzu dişidir. X kromozomları cinsiyet kromozomları olmanın yanında üzerlerinde renk genlerini de bulundururlar. Bu genler siyah ya da turuncu renkli genlerdir. Eğer dişi kendilerinden bir X kromozomunu siyah rengi, diğer X kromozomunu turuncu rengini taşıyorsa resimdeki kürk rengine sahip patiska kedisi oluşur. Erkek kedilerde ise bir tane X kromozomu bulunduğundan dolayı ya siyah renk genini ya da turuncu renk genini taşırlar. Dolayısıyla erkek kedilerin patiska desene sahip olma şanslarının olmadığı düşünülebilir. Ancak erkek kedilerde patiska desenine sahip olabilirler. Bu duruma Klinefelter sendromu adı verilir. Bu bir mutasyon sonucunda ortaya çıkmaktadır. Bu mutasyon sonucunda erkek kediler bir değil iki tane X kromozomuna sahip olurlar. Bu olay sonucunda X X Y şeklinde cinsiyet kromozom dizilimi oluşur. X kromozomlarından biri siyah, diğeri turuncu renk genini taşırsa erkek kediler patiska desenine sahip olurlar. Verilen bilgilere göre aşağıdakilerden hangisi söylenebilir diye bana sormuş. Kedilerde renk geni babadan miras kalır. Hayır, babadan miras kalır diye bir durum yok. Ee, babada bir tane X var. Dişide iki tane X var. Hem babadan hem anneden alıyor bu genleri. Gitti. B. Erkek kedilerin büyük bir çoğunluğu patiska desene sahiptir. Erkeklerin değil, dişilerin büyük bir çoğunluğu. Bu da gitti. X Y Y kromozom dizilimine sahip erkek kediler patiska desene sahip olabilirler diyor. Şurada X Y Y değil, şunun da X olması gerekiyor. Yani X X Y olması gerekiyordu. Bu nedenle yanlış. D. Patiska desene sahip erkek kedilerin oluşabilmesi için X X Y kromozom yapısına sahip olması ve X kromozomlarının farklı renk genlerini taşıması gerekmektedir. Evet, yukarıdaki metinde de bu bize vurgulanmış zaten. Cevap D oldu. dört. Aynı tür ve eşit sayıda tek hücreli Y canlısını bulunduran tüm ortam koşulları aynı olan üç adet kap hazırlanıyor. P grubu canlılar kontrol grubu olarak belirleniyor. R grubu canlıları bir saat boyunca, S grubu canlıları ise beş saat boyunca X ışınına gönderiliyormuş. Çalışma sonucunda aşağıdaki verilere ulaşılıyor. P grubu canlılar ile R grubu canlıların genetik açıdan benzerlik gösterdi. Yani bir saat gönderenle hiç göndermediğimiz benzermiş. P grubu canlılar ile S grubu canlıların genetik açıdan farklılık gösterdiği, hiç göndermediğinde beş saat gönderdiğinin genetik yapıları değişmiş. Yani mutasyona uğramış. Tamam. R grubu canlılar ile S grubu canlıların genetik yapıları farklılaşmış. Yani bir saat maruz kalanla beş saat maruz kalanda da bir mutasyon farklılığı var diyor bize. Tamam.
Bu deneye göre hangileri söylenebilir? R ve S grubu canlılar mutasyon geçirmiştir diyor bize. Şimdi R ve S grubu canlılar mutasyon geçirmiş mi? Şunun benzer olduğunu söylüyor. R'de yok ama S'de var. Gitti. iki. Yapılan çalışmada bağımsız değişken X ışınlarına maruz kalma süresidir demiş bize. R grubunu bir saat maruz bırakıyorum. S grubunu beş saat maruz bırakıyorum. İki durumda farklı olan şey bağımsız değişkenimdir benim. Dolayısıyla burada X ışınına maruz kalma süresi farklı olduğu için benim bağımsız değişkenim budur. O zaman bu doğru. üç. X ışınının Y canlısında mutasyona sebep olabilmesi için belirli bir süre bu canlıya etki etmesi gerekmektedir. Evet, bir saatte bir şey olmamış ama beş saatte bir mutasyonun ortaya çıktığı söyleniyor. Yani bir eşik değeri var bunun. Onun üzerinde e, X ışınına yani radyasyona maruz kalması gerekiyor. Bu da doğru. O zaman iki tane doğrum oldu benim. iki ve üç. beş. Aşağıda canlılarda meydana gelen bazı değişimlere örnekler verilmiştir. İnsanlarda farklı göz renklerinin meydana gelmesi, hemofili hastalığına sahip bireylerin oluşması, etobur canlıların köpek dişlerinin uzun ve sivri olması, Galapagos ispanozlarının büyük gagalarının küçük gagalara göre kuraklık dönemlerinde daha iyi hayatta kalması. Buna göre verilen kavramlarla ilgili hangilerine örnek verilmiştir diye bize soruyor. Adaptasyon var mı burada? Bakalım. Etobur canlıların dişlerinin uzun ve sivri olması adaptasyondur. Bununla ilgili var. Varyasyon tür içi çeşitliliktir. Burada da Galapagos ispanozlarının büyük ve küçük gagalı olduklarını söylüyor. Yani tür içerisinde bir çeşitliliğin olduğunu söylüyor. Bu da var. Mutasyon demiş. Burada bir kalıtsal hastalık var mı? Evet. Hemofili hastalığı bir mutasyon sonucunda oluşur. Buna da örnek var. O zaman üç ifadeye de örnek var. D şıkkı oldu cevabımız. altı. Mauritius adası Hint Okyanusu'nda yer alan volkanik bir adadır. Dodo kuşu bu adada hiçbir canlı tarafından rahatsız edilmeden o kadar çok yaşadı ki uçmaya ihtiyaç duymadı. Zamanla uçma yeteneğini kaybetti. Ağaçlardan düşen meyveleri yiyerek yaşamını sürdürdü. Düşmanlarından korumaya ihtiyaç duymadığı için yuvasını yere savunmasız bir şekilde yaptı. Dodo kuşunun kaderi bin beş yüz doksan beşte Portekizlilerin adayı keşfetmesiyle değişti. yirmi iki kilogram ağırlığındaki dodo kuşları bu yeni misafirlerinden hiç çekinmiyorlardı. Bu da onlara adanın yeni türü için taze bir et kaynağı yapıyordu. Portekizlilerden sonra Hollandalılar da adayı keşfetti. Yanlarında getirdikleri domuz, fare ve maymunlar yerde savunmasız bir şekilde bulunan dodo kuşu yumurtalarının tadını çıkardılar. Başta insanlar ve getirdikleri misafir türleri dodo kuşu popülasyonunun sayısının azalmasında önemli rol oynadı. bin altı yüz seksen birde son dodo kuşu öldürüldü. Dodo kuşları ile ilgili çıkarımlardan hangileri doğrudur diye bana sormuş. Domuzlar, fareler ve maymunlar neslinin tükenme sürecini hızlandırmıştır. Evet, bunların yavrularını yediğini bize söylüyor hikayede. Doğru. Uçma yeteneklerini uzun süre kullanmadıkları için kaybetmişlerdir. Evet, metnin girişinde bu uçma yeteneğini kaybettikleriyle ilgili bir vurgu var. Doğru.
Değişen ortam koşullarına uyum sağlamada başarılı olmuşlardır. Şimdi başarılı olsalardı nesillerini devam ettirirlerdi. Ancak yok olmuşlar. O zaman adaptasyon sağlayamamışlar. bir ve iki doğru oldu, B şıkkı. yedi. Aşağıda köpek balıklarına ait bazı özellikler verilmiştir. Köpek balıklarının karın ve gövdelerinin farklı renkte olması onlara yaşadıkları ekosistem içerisinde avantaj sağlar. Soluk karnı sayesinde aşağıdan bakıldığında gökyüzüyle eşleşir, yukarıdan bakıldığında kahverengi, siyah ve gri sırtları daha derin sular içerisinde kaybolmalarını sağlar. Fok gibi memeli canlılarla ve büyük balıklarla beslenen köpek balıklarının dişleri pürüzlü ve keskindir. Kabuklu deniz canlıları, yumuşakçalar ve yengeçlerle beslenen türlerinde ise düz ve küt dişleri vardır. Çekiç kafalı ve mako köpek balıkları avlarını kovalarken büyük beyaz melek köpek balıkları ise avlarını dipten takip ederek pusuya düşürürler. Köpek balıklarıyla ilgili hangileri söylenebilir diye bana soruyor. E, gelişmiş bir kamuflaj özellikleri vardır. Evet, aşağıdan ve yukarıdan bakıldığında ortama uyum sağlayabiliyor. Yani ortam rengine uyum sağlayabiliyor. Bu da onun kamufle olmasını sağlıyor. Doğru. Avlanan canlı türlerine göre diş yapıları gelişmiştir. Evet, e, şurada nasıl avlandıklarına, ne yediklerine göre diş yapılarının değiştiğinden bahsetmiş bize. Farklı köpek balığı türleri farklı avlanma şekilleri geliştirmişlerdir diyor. Evet, en son metinde pusu kurduğunu, avlarını pusuya düşürdüğünü söylüyor. O zaman burada üç ifade de doğru. Ortanca bitkisi asitli topraklarda yetişirse mavi çiçekli, bazik topraklarda yetişirse pembe çiçekli açar. Buna göre aşağıdakilerden hangisi söylenebilir diye bana sormuş. Ortanca bitkisinin toprağın pH değerine adaptasyon sağladığından bahsediyor. Hayır, bu bir adaptasyon değil. Bu bir modifikasyon. Ortam koşullarına bağlı olarak çiçek rengi değişiyor. Yani buradaki toprağın pH değeri bu bitkinin açtığı çiçeğin rengini etkiliyor. Gitti. B. Çevresel koşulların etkisiyle ortanca bitkisinin fenotipi değişmiştir. Evet, sadece dış görünüşünde bir değişiklik ortaya çıkıyor. Bu doğru. Bulduk ama emin olalım. C. Toprağın pH değeri ortanca bitkisinin gen yapısında değişiklikler meydana getirmiştir. Gen yapısı değişmiyor. İşleyiş değişiyor. Gitti. D. Pembe renkli ortanca bitkisinin tohumları asitli ortamda yetiştirilirse oluşan yeni bitkiler yine pembe olur. Hayır, asitli ortamda yetiştirirsen mavi açacak. Çünkü bu modifikasyon kalıtsal değil. Hiçbir modifikasyon kalıtsal değildir. Gitti. B şıkkı, emin olduk.